Akkuş'ta ekonomik, kültürel ve toplumsal gelişime katkı sağlamak amacıyla bir yıl önce kurulan Argan Yerel Eylem Grubu Derneği ilçedeki faaliyetlerine devam ediyor. Akkuş'taki tanıtım ve kültürel faaliyetlere destek vermeyi amaçlayan dernek, ilçeye gelen misafirlerin Akkuş hakkında daha fazla bilgi sahibi olmasını sağlamak, tarihi ve doğal zenginlikleri işaretlemek ve insanlara gezi istasyonu olarak önermek üzere 45 farklı noktaya tabelalar yerleştirdi. Akkuş'un tarihi ve doğal güzellikler açısından son derece zengin olduğuna değinen Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci, hayata geçirilen yeni uygulama ile ilçeye gelen misafirlerin rahat bir şekilde istedikleri yere gidebileceklerini belirtti.
Biz Akkuş ilçemizde tarihi, turizm amaçlı olan gezilmesi, görülmesi gereken yerleri tanıtan panolar yaptık. Bunları nerelere yaptık? Akkuş'umuzun Tokat üzerinden gelen insan için Tokat tarafından girişine, Ünye tarafından gelişlerde de Ünye Akkuş sınırına ve Akkuş ilçesinin giriş çıkışları ile işte Kertil Mesire alanımızda da gelen dostlarımıza kolaylık olsun diye bu panodan yaptık. Akkuş'umuzun değişik noktalarına bunu yaptık ki Akkuş'a gelen insanlar önce nereye gideceklerine, oraya giderken güzergahları nasıl öğreneceklerini düşündük ve arkadaşlarımızla.
İlçedeki yaylalar, şelaleler, mesire alanları, anıt mezarlar gibi tarihi ve doğal zenginlikleri gezmek isteyen vatandaşlar tabelalar üzerinde yer alan QR kodları akıllı telefonlarına okuttuklarında istedikleri yerin konum bilgisine ulaşarak sorunsuz bir şekilde ziyaretlerini gerçekleştirebilecekler.
Bir barkod uygulaması yaptık. Buraya geldiği zaman insanlar buradan telefonlarından barkodu okutabiliyorlar. Oradan nereye gidecek? Örneğin Argan Yaylası'na gidecek. Buradan barkod uygulamasıyla Argan Yaylası'nın güzergahını gösteriyor. Ya da buradan nereye gidecek? Kızılelma'da Çamlık Şelalesi'ne gidecek. Telefonuna barkodu okuttuğu zaman Kızılelma güzergahını gösteren ve Akkuş'umuzun da bütün mahallelerinde olan işte yaylalarımız, şelalelerimiz, işte Hasan Uğurlu Barajı, barajlar, rüzgar gülleri, yani gezilmesi, görülmesi gereken bütün yerleri böyle tabelayı aldırdık. İşte buralarda onun da dipnotları var. Dolayısıyla Akkuş'a gelen insanlar yanında rehber olmaksızın Akkuş'u bu haritayı görmekle tanıyacaklar. Gitmek istediği yere gidecek.